Ne istiyorsun yine?
Biraz konuşuruz diye düşündüm. Belki benim bilmediğim yeni haberler vardır sende. O Mahir denen serseri seni aramıştır belki ha?
Aramadı.
O zaman telefon sinyalinden yerini bul.
Bana bak. Bana emir verme.
Senin emrinde çalışan bir polis memuru Canfeza'yı kaçırdı. Onları bulacaksın.
Kaçırdığına emin misin? Kız kendi gitmiş olmasın, ha?
Onları bulup bana getireceksin. Hiç kimse arkasında bir iz bırakmadan kaybolamaz.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman savaşın bıraktığı izleri de takip edeyim, ha? Maviş kadın bizi arıyor. Oğlundan haber yokmuş. En son seninle görülmüş. Öldürdün mü lan Savaş'ı?
Sen anlamadın galiba. Savaş mavaş umurumda bile değil. Ben Canfeza'yı istiyorum. Onları bulacaksın, bana getireceksin. Onları bulmam için bana yardım edeceksin.
Kes lan! Etmezsem ne olur? Ha? Ha?
Etmezsen ne mi olur? Gerçek ismini sen mi söylersin herkese yoksa ben mi söyleyeyim? Sevgili Boris.
Bana bak! Bir kere daha beni bununla tehdit edersen yeminle öldürürüm seni. Şimdi defol git lan. Yürü! Çık dışarı! Sittin sene öğrenemezsin yerlerini artık. Gerizekalı.
Beni ne zaman çıkaracaksın yurt dışına? Sıkışıp kaldım burada.
Gelin lan. Hepiniz gelin. Hepiniz.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.